Da şu olmuştu. Bir programında dedi ki dost dostun ayağına çelme takar mı?
He, <laughs> doğru.
O gün de ben efkarladım. Dedim ki dost da takmaz ama abi. Kendi kendime senden televizyonda konuştum. Demek ki takarmış.
Eyvallah.
Bir şiir peşine de sana yazdım.
Eyvallah.
O parçayı okuyayım. Bu şiiri de Ozan'ın geleneği bozulmasın diye biraz hiciv var olduğu için okuyacağım. Mektubunu aldım, sormuşsun bana. Anlatırken gözüm doldu emmoğlu. Nasıl anlatayım bilmem ki sana, memleket namussuz doldu emmoğlu. İnan çıldırırsın hali görünce, kıymeti kaybettik kıymet verince, bir kümese iki horoz girince iktidar tavuğa kaldı emmoğlu. Yok olunca aslanların büyüsü, kral olmuş ormanların ayısı, köyde geyiklerin arttı sayısı, ceylanlar şerefsiz olmuş emmoğlu. Bu Ozan Erhan'ı deli ediyor, her şey birbirine girmiş gidiyor, eşekler kendini at zannediyor, katırlar itibar bulmuş emmoğlu. Evet, bu türkünün ilham kaynağı sevgili Osman Üstünç ağabeyimdir. Dedi ki dost dostun ayağına çelme takar mı dedim. Abi takmaz da işte bize ne geliyorsa bir kamyonda yazı vardı. Ya Rabbi düşmanlarımla ben baş ederim, dostlarımdan ben koru. O çok kafama yazılmıştır. Osman abi de onun üstüne dost dostun ayağına çelme takar mı deyince bu eser benden televizyon karşısında, bu programın karşısında çıkmıştı. Beş ay evvel. Güvenim kalmadı büyüklerime, bu yalan dolandan usandım reis. Dostlar çelme taktı ayaklarıma, dost yüzlü yılandan usandım reis. Dostlar çelme taktı ayaklarıma, dost yüzlü yılanlardan usandım reis.
Kafalar boş, beyin yitik, atıyorlar nutuk mutuk, usandım reis. Sağa döndüm sağı kokmuş, sola döndüm çoğu kokmuş, varı kokmuş yoğu kokmuş, usandım reis. Gidip göstersen sarrafa, değer verip koymaz rafa, yine de değişmez kafa, usandım reis. Fayda etmez iyi niyetler, bu şehirde ihanetler, adam olur mu bu itler, usandım reis. Ozan Erhan ne çileler yaşanmış, uyuyanlar uyanmaya üşenmiş. Düşman değil dostlar kılıç kuşanmış, üstüme gelenlerden usandım reis. Düşman değil dostlar kılıç kuşanmış, üstümüze gelenlerden usandım reis. Kafalar boş, beyin yitik, kimi kalas kimi kütük, atıyorlar nutuk mutuk, usandım reis. Sağa döndüm sağ kokmuş, sola döndüm çol kokmuş lan. Varı kokmuş yoğu kokmuş, usandım reis. Gidip göstersen sarrafa, adam bilip koymaz rafa, yine de değişmez kafa, usandım reis. Fayda etmez iyi niyetler, bu şehirde ihanetler, adam olmuyor bu itler. Usandım, usandım reis. Sevgili Ali Kınık'a, Ayşe Daba, Kadir Daba saygılarımı sunuyorum. Ali Reis hastaymış, Allah'tan şifalar dinliyorum. Ali Kılık, Osman Öztunç, siz var olun ki bizler de var olalım. Allah sizden razı olsun. Allah razı olsun.